Ben değişmedim. Sadece yüreğimin dayanacak gücü olmadığında kendini bulutlara gizleyen ve vakitsiz acılı toprağa düşmeyi bekleyen, bulutlara sığmayan bir yağmur gibiydim. Ben sevmeyi bilmesen de ben değişmedim. Ötesi berisi yok bir can acısının ağlamak ve yutkunmak. Sensiz geçen günlerde yalnızlığın intiharıymışsın meğer seçimde. Keşke sana taşan bir ırmak olsaydım gözlerinde. Seni anlatırken birilerine sesimin titremesini de anlatsalardı sana. Ben hala o eski benim. Ben değişmedim, değişmedim. Susuyorsam ve yaşamak için arada kimselerle konuşmuyorsam, anlatacaklarımı bil ki geceye saklamışımdır. Ve bil ki dilsiz dualara gıybetini yapacak içimde birkaç cümle kalmıştır mutlaka. Sakın ha, aklına da benden sonra kimsesi kalmamıştır deme sakın. Unutma ki Allah hüzünlü kalpleri severmiş. Rabbimin ne zaman kapısını çalsam buyur eder içeri. Ben değişmedim, değişen sen oldun. Bir tamın hırsızından sonra sadece sana eksiğim içimde. Yıkıldım sanma sakın, iki damla yaşa ve canımı yakan fırtınalara teslim olmadım senden sonra. Ben seni kaybetme korkusuyla her seferinde dualarımın başına ilk seni koyarken, sen bir mutsuzluğun altına oyuyormuşsun gizli gizli. Bu bir imtihansa, canımı yakan bu imtihanın seslerini neyle kıstın giderken acaba? Kulu kula emanet etmiş Yaradan'a sırt çevirip, şeytana mı sözüm vardı yoksa? Her şeye rağmen dilimde hala bir dua isen, bil ki aşka hainlik edecek biri değilim ben. Ben değişmedim, değişmedim.
Sanki gitmemişsin ve hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalışıyorum yüreğime. Kendi kendime sen güçlüsün diye 40 dil döküyorum. Yeter ki zehrin akmasın diye içime. Kah geceleri orta yerinden yırtıyorum. Kah rüzgarları içime çekerek işte işte onun kokusu diyorum. Yalan söylerken yüzün kızarır derdin ya. Bozuntuya vermeyip kalbimi kandırsam da seni bir türlü kandıramazdım oysa. Gördün mü bak, ben değişmedim. Ben değişmedim.